Total Futbol kanalına hoş geldiniz. Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Yani onların ne yaptığını pek planlı programlı çalıştığını bilmediğim için, zannetmediğim için.
Hı hı.
Dolayısıyla onun üstüne yorum yapmak çok zor. Ne yapıyorlar, ne düşünüyorlar, hedeflerine. Ama mesela Dzeko ile Tadic transferi bana göre çok iyi iki tane oyuncu aldılar. İkisi de sezon içinde hiç sekmeden devamlı oynar.
Biri Bosna yıldızı, biri Sırbistan yıldızı.
Sakatlanmazlar. Yani hele Sırplı bayağı bir iyi futbolcu.
Tadic.
Yani gençken o niye büyük kulüplerde bir iş yapmamış? E, Ajax'tan geldi zaten, hazır adam. E, Dzeko'yu da konuşacak bir şey yok. Kariyerini herkes biliyor ama Fenerbahçe'nin sıkıntısı arka taraftaydı.
Gol.
Oraya ne yaptılar? Bildiğim kadarıyla çok da büyük değişiklik yok. Bir tane yine uzun stoper alındı.
Tam kadroya bakalım. Yine Kaya abiyle birlikte son durumu bir yorumlayalım. Fenerbahçeli taraftarlar bol bir kadro görecekler karşılarına ama o sorun bu.
Şimdi kaleci, kaleci sıkıntısını giderememişler bir kere.
Klasik. Kim oynayacak?
Oosterwolde hani ne, geçen sene hiç göremedik ki karar verelim.
Orada da Livakovic
Salah'ı galiba pazarlanıyor, yurt dışına gidiyor gibi bir şey var.
gitti. Vedası var.
Gitti mi?
Vedası var. Galatasaray Güven efendim?
Umut Nayır da iyi transfer, ben sana söyleyeyim. Umut Nayır da iyi transfer.
Evet.
Umut Nayır da bence alternatif golcü. Hem formda çıkış yakaladı. İyi bir oyuncu, beğendiğim kaliteli bir oyuncu.
Fenerbahçe İspanyol yıldızın peşinde. Fenerbahçe Konferans Ligi ikinci öneleme turunda Moldova temsilcisi Zimbru ile yapacağı maçın hazırlıklarını İstanbul'da sürdürüyor. Transfer sezonunda oldukça hareketli günler geçiren ve dünya ünlü yıldızları kadrosuna katan Sarı Lacivertlerin durmaya niyeti yok. İspanyol kaynaklardan edinilen bilgilere göre Fenerbahçe, Wolverhampton'dan ayrılan Adama Traore ile ilgileniyor. İspanyol futbolcunun İngiltere Premier Lig ekibi Wolverhampton'dan ayrıldıktan sonra kariyerindeki en karmaşık dönemlerinden birini yaşadığı belirtildi. yirmi yedi yaşındaki oyuncuya La Liga ve Serie A'da bazı takımların talip olduğu fakat henüz bir anlaşmanın olmadığı bildirildi. Yıldız isim için Türkiye'nin ciddi bir alternatif olabileceği ifadeleri kullanılırken Fenerbahçe'nin Avrupa Kupalarında yer almasının bu transferin gerçekleşmesi için ciddi bir artı faktör olduğu vurgulandı. Kanarya'nın Arda Güler'i Real Madrid'e göndermesinin ardından takımda yeni bir yapılanma içerisine girdiği ve Traore'nin de bu yapılanmanın bir parçası olabileceği belirtildi. Sağ kanat mevkisinde oynayan oyuncuyla Real Betis, Milan, Napoli ve Roma gibi takımlarında ilgilendiği ifade edildi. Traore geçen sezon Wolverhampton formasıyla tüm kulvarlarda kırk maçta süre alırken üç gol iki asistlik katkı sağladı. Livakovic'in sözleşme şartları belli oldu.
Yabancı kaleci almak isteyen Sarı Lacivertler uzun süredir Dominik Livakovic'le yakından ilgileniyor. Daha önce Hırvat eldivenle anlaşan, ardından da oyuncunun kulübünü ikna eden Sarı Lacivertlerin yoluna Suudi ekibi El Nasır taş koydu ve Dinamo Zagreb'e on milyon euro önerdi. Suudiler Livakovic'e de yıllık altı milyon eurodan beş senelik kontrat teklif etti. El Nasır ile anlaşan Dinamo Zagreb son kararı Livakovic'e bıraktı. Hırvat eldiven ise Fenerbahçe'ye söz verdiği ve Arabistan'da oynamak istemediğini Suudi yetkililere iletti. Bu haber Fenerbahçe cephesinde mutluluk yaratırken Hırvat kalecinin de önümüzdeki hafta İstanbul'a gelmesi bekleniyor. Sarı lacivertler yirmi sekiz yaşındaki kaleciyle iki bin yirmi yedi yılına kadar sözleşme imzalayacak. Dominik Livakovic'e de senelik iki milyon euro ücret verilecek. Dinamo Zagreb'e ise taksitler halinde dokuz milyon euro ödenecek. Berkay Özcan için dev takas teklifi. Transferin şampiyonu Fenerbahçe sekiz artı üç kuralından dolayı yerli kadrosunu güçlendirmek için harekete geçti. Mert Müldür ve Cengiz Ünder için zemin yoklayan Sarı Lacivertler şimdi de Başakşehir'in yirmi beş yaşındaki orta sahası Berkay Özcan'ı gündemine aldı. Teknik direktör İsmail Kartal'ın onay verdiği tecrübeli oyuncu için turuncu lacivertlerle ilk temas kuruldu. Piyasa değeri dört milyon euro olan Berkay için kasasından para çıkarmak istemeyen Fenerbahçe Başakşehir'e takas önerisiyle gitti. Sarı lacivertlerin yirmi beş yaşındaki futbolcu için gözden çıkardığı isimler İrfan Can Kahveci ve Mert Hakan Yandaş. Eğer Başakşehir Teknik Direktörü Emre Belözoğlu iki oyuncuya onay verirse yılın takası böylece gerçekleşmiş olacak. Emre Belözoğlu Fenerbahçe'de sportif direktör olduğu dönemde hem Mert Hakan'ı hem de İrfan Can Kahveci'yi Sarı lacivert takıma kazandırmıştı. Belözoğlu'nun etkisi iki oyuncunun da Fenerbahçe'yi tercih etmesinde etkili olmuştu. Fenerbahçe'nin yakından ilgilendiği Berkay Özcan'ın kariyeri dikkat çekiyor. Almanya doğumlu olan futbolcu, futbol Almanya'nın Karlsruhe takımının altyapısında başladı. Ardından Stuttgart'ın yolunu tuttu. Stuttgart formasında ise Hamburg'un formasını terletti. Ana mevkisi merkez orta saha olan futbolcu on numara ve orta sahanın solunda görev alabiliyor. İşte Avrupa devinin Altay Bayındır planı. Livakovic transferinin ardından Altay Bayındır'ın takımdan ayrılması gündemde. Fenerbahçe'nin bir numarasında da uzun süredir Avrupa kulüpleriyle anılıyor. Hollanda basını Ajax'ın yirmi beş yaşındaki file bekçisiyle ilgilendiğini yazdı. Amsterdam ekibinin kalecisi Rulli uyum sorunu çekmesi nedeniyle Villarreal'e dönmeye sıcak bakıyor. Hollanda devinin Arjantinli eldiveni yerine Altay Bayındır'ı düşündüğü belirtildi. Altay'ın daha önce Manchester United'ın gündemine geldiği de hatırlatıldı. Ancak milli kalecinin Andre Onana'nın arkasında ikinci kaleci olmak istemediği için transfere sıcak bakmadığı ifade edildi. Altay Bayındır iki bin on dokuzda Ankara Gücü'nden Fenerbahçe'ye transfer olmuştu. Sarı lacivertlerde dört sezonda toplam yüz kırk bir maça çıktı. Geçen sezon yirmi altısı lig olmak üzere kırk maçta kaleyi korudu. yirmi beş yaşındaki kalecinin iki bin yirmi yediye kadar sözleşmesi bulunuyor.
Fenerbahçe'de beş ayrılık daha. Yaptığı transferlerle büyük yankı uyandıran Fenerbahçe'de gözler takımdan ayrılacak oyunculara çevrilmiş durumda. Yeni bir kadro yapılanmasına giden Sarı Lacivertler'de sezon öncesi üst üste ayrılıklar yaşanması bekleniyor. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonu için vitrine yepyeni bir takım ortaya koyan yönetim transfere bir hafta ara verdi. Kadro iskeletini oluşturan Kanarya kalan süreçte fırsat transferleri kollayacak. Transferde bekleyişe geçen Sarı Lacivertler kadroda bulunan yabancı futbolcularla yolların ayrılmasına ağırlık verilecek. Son olarak Attila Szalai'ye Hoffenheim'a transfer için izin verilmesiyle bu ayrılık netlik kazanmış durumda. İmza için Almanya'ya giden Macar futbolcunun ardından takıma veda etmesi muhtemel diğer isimler konuşulmaya başlandı. Takıma veda eden Szalai yaptığı açıklamada "Çok duygusal günler yaşıyorum. Fenerbahçe'yi çok seviyorum. Fenerbahçe benim ailem. Umarım tekrar Fenerbahçe'de olurum. Umarım kısa sürede tekrar görüşürüz. Bundan sonra Fenerbahçe'nin en büyük taraftarı olacağım" dedi. Sarı lacivertlerde Szalai'nin ardından teknik direktör İsmail Kartal'ın kadroda düşünmediği beş oyuncuyla daha yollar ayrılacak. Son olarak Becao'nun takıma katılmasıyla birlikte Fenerbahçe'nin yabancı oyuncu sayısı on sekize çıkmış durumda. Bu nedenle hızlı oyuncu sayısını azaltmak isteyen Kanarya'da bu hafta içinde yeni gelişmeler yaşanabilir. Aktarılan bilgilere göre Fenerbahçe'de Diego Rossi, Miguel Crespo, Osayi Samuel, Joao Pedro ve Gustavo Henrique'nin de durumlarının netlik kazanması bekleniyor. Mert Hakan Yandaş İsmail Kartal'la birlikte yeniden dönüyor. Fenerbahçe'de Jesus döneminde kulübeye mahkum olan Mert Hakan Yandaş, İsmail Kartal'la birlikte yeniden yükselişe geçti. Yeni sezon öncesi Edin Dzeko ile birlikte takımın iki kaptanından biri olan Mert Hakan yeni sezona büyük bir iştahla hazırlanıyor. Rusya'da oynanan üç hazırlık maçında da takımın en hazır ve istekli oyuncusu olarak dikkat çeken tecrübeli futbolcu, Samandıra'da Gençler Birliği ile oynanan hazırlık maçında da iki gol atan Dzeko ve Alexander Djiku ile birlikte sahanın en iyisi olarak beğeni topladı. Bir önceki sezonda da İsmail Kartal'ın vazgeçilmezi olan yıldız oyuncunun bu sezonda ilk on birin vazgeçilmezi olup yeniden milli takım seviyesine yükselmeye hedef koyduğu gelen bilgiler arasında. Dzeko ile kaptanlığı da mükemmel yürüten Mert Hakan takıma yeni katılan futbolculara her konuda yardımcı oluyor.